Büyük babam ölmüştü. Onun anısına orada mezar bulmuştuk. Orası neresiydi? Büyük babamın kimin öldürdüğü hakkında bilgimiz yoktu. Bunun için kütüphaneye gitmeliydik. Ama kütüphaneye gitmek için tehlikeli bir köprüden geçecektik. Köprüyü aşmak zor olacaktı gibi. Bu ormanlardan yolumuzu bulmaya çalışacaktık. Ve büyük bir dağa tırmanacaktık. Büyük dağdan sonra kütüphanenin yanında büyük babamızın mezarını bulmuştuk. Çok inanamamıştık. Bunun hesabını verecektik. Kapıyı açacaktık. Kapıyı açtığımız zaman
Ay, çok uykum gelmişti. İyice uyuduk. Şimdi dedem büyük babamızın mezarını görmeye gidebiliriz.
Görmeye büyük babamızı görmeye gideceğiz.
Aynen, hadi gel.
Çok zorlu bir yolculuk var ya.
Aynen.
Tam ya.
Aa, çok acıdı. Koş kardeşim.
Çabuk gel. Aa, ne oldu orada?
Aa, orada ne oluyor?
Büyük bir patlama oldu. Çabuk kaç.
Evet. Koş.
Koş, kim yaptı onu?
Bilmiyorum. Bu köprü yıkılıyor.
Çabuk.
Koş.
Çabuk gel.
Dedemizin mezarı.
O ne öyle, mezar mı?
Dedemizin.
O ne? Büyük babamızın ismi mi?
Dedemizin bu.
Ve büyük babamızın doğduğu yıl.
Büyük babamızın. Aa!
Kaç!
Kaç!
Kaçmayın, durun! Durun, kaçmayın!
Kaç!
Ben kaçmayın!
Biz... Ah!
Kaçmayın!
Kaç!
Kaçmayın, kaçmayın!
Kaç!
Koş! Lütfen kaçmayın!
Kaç!
Hızlı ol!
Kardeşim! Gel buraya!
Çabuk! Koş, koş!
<laughs>
Biliyorum!
Yürü! Yürü kardeşim!
Çabuk!
Koş!
Lütfen kaçmayın!
Bu da kim? Orada birisi var! Orada birisi var! Koş!
Böyle bir şey olamaz!
Evet! Hemen uyuyalım. Ve yatakta düşünürüz. Düşündüm düşündüm kardeşim, kalk. Kardeşim kalk. Setini al. Gidiyoruz.
Bekle. O adamın dediklerini sanırım birazcık düşündüm.
Aynen kardeşim.
Yattığım zaman.
Bir tane alalım kazma ve baltalarımızdan.
Tamam. Gel gidelim.
Bir dakika kardeşim.
Hayır, bizim olabilir.
Ben chest'imi düzenliyorum.
O yaratık da böyle. Hiç görmemiştim daha önce.
Evet.
Ve patlamadan sonra bir şey olacağını biliyordum. Hadi gel gidelim.
Bir dakika kardeşim, senin chest'ini ayarlıyorum.
Beni takip et. Zaten yağmur yağmaya başladı.
Bekle kardeşim, üstümdekini çıkartayım, şunu takacağım. Bekle kardeşim, geliyorum.
Tamam. Çabuk gel. Köprüye bir şey olmadı ama oradaki büyük bir patlama yaşandı. Bu bir uyarı olabilir. Gel.
Kardeşim köprünün altını kırıp bakalım mı? Gel.
Gel gel. Şimdi zamanı değil.
Aynen.
Şimdi o büyük babamızın mezarını yapan kişi de.
Bekle. Beni de bekle. Dur.
Büyük babamızın mezarı. Büyük babamız. Nereden geldi?
Dur.
Kafasını bile koymuş.
Merhaba dostlar.
Öl!
Merhaba dostlar. Ben büyük babanızın mezarını ben yaptım. Ayrıca bu kütüphanenin sahibiyim. Büyük babanızla çok yakın arkadaştım.
Neden yaptın?
Büyük babanızla çok yakın arkadaştım. Hayır. Büyük babanız size bir kitap yazdı. Hayır.
Hı?
Burada onu güvenli tutmak için buraya bir koruma alanı yaptım. Ve sanırım kitabı okuyabilirsiniz.
İki tane kitap var.
Sonraki kitabı.
John Whiskey zamanında çok önce bir zengin insandı. Bilinmeyen bir nedenle öldürüldü. Onu öldüren kişinin
Nasıl?
biz insanların dışında gibiydi. Ama çok güçlere sahipti. Ama bilmiyorduk. Bu çok önemli. John Wilson tarih boyunca ya. Ve kesilmiş. Onu öldüren kişi büyük bir mezarlık, hangisi bilmiyorum. Ama bir mezar gerçek değil. İçinde bir maden kazılmış ve o sahte mezarı bul. Kardeşim bu çok gizemli.
O neydi? Bu da ne demek şimdi?
Gel. Aha burada bir şalter daha var.
Bu ne?
Hayır.
Bu da...
Hayır.
Bu ne?
Hayır.
Sen bize yalan mı söyledin?
Hayır.
Çok... Aa!
Aa!
Bu ne?
Bu da ne?
Ha ha ha. İşte cezama böyle gelirsiniz.
Olamaz. Öldür şu golemleri. Onun golemleri bunlar.
Ne yapacağız biz burada?
Öldürdüm birini.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Bunlar golemleri.
Bunlar kim? Böyle bir şey daha önce hiç görmemiştim.
Canavarın golemleri.
Ölüm sizi yaratıklar.
Öldürdüm.
Ölün. Ne oluyor? Bu da nere?
Hepsini.
Çıkmamız gerek.
Aa, geldi! Geldi! O neydi?
Bu da neydi?
Aslında ben büyük babanızdan tanıdım.
Hayır! Olamaz!
İnanamıyorum.